Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi anında kanalımızdan yayınlıyoruz. Bu yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Arkadaşlar, bugün de sizler için Alp Navruz'dan gelen yepyeni paylaşımı sizler için video halinde topladık. Alp Navruz'a dair yenilikleri anında kanalımızdan yayınlıyoruz. Yani şimdi olduğu gibi eğer bu yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup zil butonunu açık tutun lütfen. Arkadaşlar, videom devam ediyor. İnşallah videomu sona kadar izlersiniz. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve videomun altına yorum yazmayı unutmazsanız bizlere çok sevindirirsiniz. Şimdilik de benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, abone olmayı unutmayın lütfen.